Merhabalar, herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Elif'in Lezzet Evi'ne, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün lahmacun yapacağız. Şöyle ön hazırlığını ben yapmış bulundum arkadaşlar. Sosunda dört yüz gram kıymam var benim burada. Ee, altı adet yeşil biberim var. dört adet kapya biberim var. Ee, üç dört diş sarımsağım var içerisinde. Bir kaşık domates salçası, bir kaşık biber salçam var. Ee, tuz, pul biber, e, sıvı yağım var. Yarım bardak sıvı yağım var. Yarım bardak e, suyum var. Ve tuzu yeterince tuzum var. Malzemem böyle cıvık bir malzeme. Şöyle arkadaşlar, böyle olması gerekiyor. İçerisinde birkaç dal maydanoz var ince doğranmış. Ee, içimiz bundan ibaret. Hamurumuz da bu arkadaşlar. Evet, hamurumuzun da içerisinde e, ana malzeme un, su, tuzdan oluşuyor. İçerisinde çok az böyle hemen e, yarım çay kaşığı kadar kuru maya. İçerisinde birazcık birkaç yemek kaşığı kadar sıvı yağ, iki yemek kaşığı sıvı yağ, biraz tuz, işte aldığı kadar tuz arkadaşlar. Ve şöyle fazla cıvık olmayacak şekilde şu şekilde şöyle güzel bir hamurumuz oldu. Bezelerimi yaptım ben. Hamurum yarım saat dinlendi. Şimdi bir on beş dakikada bezelerim dinlendi. Hemen çok da çabuk açılıyor. Şöyle arkadaşlar, ben yirmi dört adet yapacağım. yirmi dört adet açması yapması hepsi yarım saatte bitiyor zaten. Şöyle arkadaşlarım, ön hazırlığımı yaptım. Hemen şimdi pişirmeyi size göstereceğim. İncecik hamurlarımı şöyle bu şekilde, çok ince değil ama yine de şöyle şu şekilde açtım. Hamurlarım hazır. Şöyle. Arkadaşlar bu şekilde hemen lahmacunum dediğim gibi bir dakikada pişti. Şöyle hemen alayım. İkincisini atacağım. Bu şekilde duman üzerinde lahmacunum hazır. Lahmacunculara gitmenize hiç gerek yok arkadaşlar. iki yüz üç yüz gram kıymanız varsa evde bir bakın şuna. Şöyle kıpkırmızı lahmacunumuz evde. Yarım saatte otuz kırk adet lahmacun yapabiliriz. Bu şekilde ben biraz sonra sunum da yaparım bitirince. Benim lahmacunlarım çok az kaldı. Bitmek üzere. yedi sekiz tane lahmacunum kaldı. Şöyle elimle iç, iç malzemesini koyuyorum. Şunlar kaldı. Hepsini açtım, buraya hazırladım hamurlarımı. Hemen içlerine koyup koyup. Evet, lahmacunlarım bitti benim. dört yüz gram kıymadan yirmi dört adet bu şekilde lahmacun yaptım. Ve içimden hala kaldı. on beş tane falan lahmacun hala çıkabilir yani. Ee, bu şey, kırk tane lahmacun çıkıyor dört yüz gram kıymadan bu şekilde. Şöyle arkadaşlarım, bir bakın altlarına falan. Ev lahmacunu yerini hiçbir şey tutmaz. Ben lahmacunlarımı yaptım. yirmi dört adet. Şöyle çıtır lahmacunlarım hazır benim.
Bu şekilde arkadaşlarım sunum yapabilirsiniz. Sunum tamamen size kalmış. Maydanoz koyabilirsiniz arasına. Bu şekilde soğanla maydanozla muhteşem olur. Ev lahmacunu. Evet, bu şekilde ve üzerine olmazsa olmazımız şöyle bol limonumuzu sıkacağız arkadaşlarım ve dürümümüzü yapacağız. Bu şekilde. Evet arkadaşlarım, benim sunumum bu şekilde oldu. Şöyle yanında bir köpüklü ayran da yapacağım şimdi. Evet, böyle soğanlı, domatesli, maydanozlu. Ben sunum yapmayı tercih ettim arkadaşlarım. Siz de nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz sunumunuzu. Ev yapımı yirmi dört adet lahmacunlarım bu şekilde hazır arkadaşlarım. Yarım saatte yaptım ben. Böyle hiç abartmayın. Hiç gözünüzde büyütmeyin. Ailenize, sevdiklerinize yarım saatte otuz kırk tane lahmacun yapabilirsiniz arkadaşlarım. Şöyle çıtır lahmacun. Çıtır çıtır. Bakın arkadaşlarım nasıl çıtır lahmacunumuz. Bu şekilde canlarım. Bugünlük de benden bu kadar. Videomu beğendiyseniz yorum yapmayı, abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Esirgemeyin benden arkadaşlarım. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım.